Merhaba, Şahin Akademi İlk Yardım Eğitici Eğitim Merkezi'nden ben İlk Yardım Eğitici Eğitmeni Fatma Tosun. Bugün sizlere ilk yardım uygulamaları ile ilgili bilgiler vereceğiz ve uygulamaları yapacağız. Öncelikle yetişkin ilk yardım uygulamasından bahsedeceğiz. sekiz yaş üzerini yetişkin olarak kabul ediyoruz. Yetişkinlerde temel yaşam desteği. Öncelikle çevre güvenliğini sağlıyoruz. Etraf kalabalıksa kendimizi tanıtıyoruz. Hasta yakını varsa hasta yakınından izin alıp hastanın öncelikle bilincini kontrol ediyoruz. İyi misiniz? Beni duyuyor musunuz? İyi misiniz? Sesli uyaranımıza cevap vermiyorsa hastaya ağrılı uyaran veriyoruz sarsmadan. İyi misin? Beni duyuyor musun? Eğer hiçbir tepki yoksa hastanın bilinci kapalı demektir. Etraftan birisini belirleyerek yüz on ikiyi aratıyoruz. Daha sonra hastanın sıkan giysileri varsa gevşetiyoruz. Ağız içi kontrolünü gözle yapıp gördüğümüz herhangi bir şey varsa temizliyoruz. Hava yolu açıklığını sağlamak için baş geri çene yukarı pozisyonu vererek e, hastanın dil kökünü soluk borusundan kurtarmış oluyoruz. Yetişkinlerde çene kemiği yere dik gelecek şekilde bunu yapıyoruz ve ardından hava, e, hastanın soluğunu kontrol ediyoruz. Bak, dinle, hisset yöntemiyle on saniye süreyle. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz, bin dokuz, bin on. Eğer on saniye içerisinde hiç soluk duymadıysak hastanın solunumu durmuş demektir. Hemen temel yaşam desteğine başlıyoruz. Eğer yalnız olsaydık öncelikle yüz on ikiyi arayıp daha sonra temel yaşam desteğine başlıyoruz. Yetişkinlerde kalp masajıyla başlıyoruz. E, kalp masajının yerini bulmak için göğüs kemiğinin üst ve alt noktasını tespit edip iki eşit parçaya bölüyorum. Alt yarıya bir elimin topuğunu yerleştirip diğer elimin parmaklarını kenetliyorum. Altta kalan parmaklarım hastanın cildine temas etmeyecek ve tam karşıya bakacak şekilde. Dirseklerimi bükmeden kolum dik olacak şekilde göğüs kemiğine üstten baktığımda beş santim, yandan üçte bir oranında çökecek şekilde, dakikadaki hızım yüz olacak şekilde otuz kalp masajı uyguluyorum. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on V, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Hastaya hemen iki soluk veriyorum. Yine baş geri çene yukarı pozisyonu verip alındaki elimle burnunu kapatıp ağızdan ağıza soluk veriyorum ve bir akciğer dolusu. Solukların her biri bir saniye olacak şekilde.
İki soluk verdikten sonra tekrar kalp masajı, suni solunum şeklinde uygulamalarıma devam ediyorum. Bu uygulamaları ta ki yüz on iki gelinceye kadar ya da hastadan herhangi bir tepki gelinceye kadar devam ediyorum.